Değerli arkadaşlar, basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. 21, 22, 23, 24 Temmuz'da yapılacak Dersim Doğa Kültür Festivali için arkadaşlarımızla bir aradayız. Esasen bu festivalin temel şeyini arkadaşlarımız basın deklarasyonuna yapacaklar. Ancak biz de süreç içerisinde özellikle Anadolu, Mezopotamya coğrafyasında çeşitli farklılıklar, dillere karşı sanat emekçiler arkadaşlarımıza bu yapılan bu yasaklamalara karşı bizler de Dersim'in demokratik kitle örgütleriyle birlikte burada onların bir sahnesinin olduğunu göstermek adına, onlarla dayanışmayı büyütmek adına bir çağrımız olacak. Biz biliyoruz 20.sini yapmış olduğumuz bu festivalin yıllardan beri özellikle sanat emekçileri, akademisyenler, Dersim dostlarının dayanışma içerisinde bu dayanışmayı bugüne kadar büyüterek geldiler. Tam da bu zamanda Dersimler bu süreç içerisinde bütün baskıları, özellikle konserleri iptal edilenleri bir evinin olduğunu, onlarla dayanışmayı büyüteceğini göstermek adına da önümüzdeki süreçte, yani Temmuz'un 21'inden başlayan festivalimize burada konserler iptal edilen dostlarımızı, yoldaşlarımızı, sanat emekçilerini bizler de burada bir çağrı yapmak istiyoruz. Şimdi arkadaşımız bu çağrıyı, metnini okuyacak.
Biz Munzur Kültür ve Doğa Festivali bileşenleri olarak Anadolu'daki Mezopotamya kültürel çeşitliliği, çok dilliliği yaşatılması gereken bir zenginlik olarak görüyoruz. Bu anlayıştan ötürü son günlerde sanata ve sanatçılara yönelik artan yasaklamalara karşı bir çağrıda bulunarak konserleri yasaklanan tüm sanatçı dostlarımızı 20.sini düzenleyeceğimiz Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nde ağırlamak, Dersim halkı ve dostları ile buluşturmak istiyoruz. Hatırlatmak isteriz. Munzur Kültür ve Doğa Festivalimizin birincisi yasaklanmıştı. O dönem birçok sanatçı ve aydın dostumuz yasağı tanımayarak Dersim halkıyla dayanışma içinde yan yana, omuz omuza durmak için buraya gelmişlerdi. Şimdi de sanata ve sanatçıya karşı geliştirilen bu yasaklara karşı sesimizi büyütmek, türkülerimizi hep birlikte bir ağızdan daha güçlü söylemek için kendilerini festivalimize biz davet ediyoruz. Munzur Kültür ve Doğa Festivali Tertip Komitesi.